Arkadaşlar merhaba. İyi akşamlar dilerim herkese. Bugün sizlere e, Birinci Dünya Savaşı İttifak Rozetleri koleksiyonumu tanıtmak istiyorum. E, bayağı bir sayıda İttifak Rozeti koleksiyonum var ve e, devamlı yeni bir tipi çıkıyor. O yüzden de oldukça geniş bir alanı var. E, her geçen gün neredeyse yeni bir tipini görüyorum ve koleksiyonuma eklemek istiyorum. E, şimdi size basitçe birazcık bilgiler vererek şeklen de göstermek istiyorum. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört on sekiz dönemleri arasında İttifak Devletleri tarafından basılan bu rozetler kimler, hangi ülkelerdir? Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı İmparatorluğu ve Bulgaristan. Burada da e, özellikle Türk bayrağı mineli olanları toplamak şartıyla ben, bakın burada gördüğünüz üzere e, ortada Türk bayrağı, yanda diğer ittifak devletlerinin olduğu e, renklerle birlikte üçgen formunda bir rozet. E, bunları size sırayla göstermek istedim. Çünkü mineleri çok güzel, çok görsel ve oldukça geniş sayıda basılmış. Çoğu Avrupa'da basılmış, bazıları Osmanlı tarafından basılmış. Haliyle güzel bir koleksiyon alanı. E, toplaması çok keyifli ve çok değişik çeşitleri çıkıyor. Tabii ben özellikle Türk bayrağı olan ve mineli olanları topluyorum. Bu üçgen formda bir ittifak rozeti. Hemen devam etmek gerekirse, bakın yuvarlak bir e, ittifak rozeti ve burada God means mit uns yazıyor. Yani Tanrı bizimle diyor. E, burada gördüğünüz üzere yine Türk bayrağı minesi var. Arkası da bu şekilde. Bu da Avrupa. Hemen devam etmek gerekirse bakın üçgen formda bir ittifak rozetimiz var. Bunun da arkası bu şekilde. Genelde ülkelerin bayraklarını, simgelerini içeren geometrik şekillerde olan e, ittifak rozetleri. Bakın yine bir bayrak formunda e, Türk bayrağı mineli, diğer ittifak devletlerinde bayrağı olan bir çeşit iğneli. Hemen devam edelim. Bakın burada ortasında e, ittifak devletlerinin başında liderlerin, liderlerinin olduğu, silüetlerin olduğu, hatta bunlardan bir tanesi Franz Ferdinand, biri Mehmet Reşat ki belli oluyor. Sondan ikinci ve diğer ittifak ülkelerinin, devletlerinin bayraklarının olduğu haç şeklinde bir rozetimiz. Tabii bunların hepsi orijinaldir. Ee, çok dikkat ediyorum alırken. Yine değişik bir form. Böyle oldukça büyük kare şeklinde. Altta Türk bayrağımız mineli. Ya da Osmanlı'yı ifade eden bayrak mı desek o da olabilir. Bakın burada bir beşgen formunda bir e, ittifak rozetimiz var. Renkler harika, canlı ve mineleri de çok güzel. O yıllardan bu yıllara, bin dokuz yüz on dört on beşlerden bu yana yüz yılı aşkın süredir bu şekilde korunan rozetleri bulmak ayrı bir keyif veriyor. Yine az önce gösterdiğimin bir ufağı haç şeklinde Türk bayrağı var diye aldım ve burada Mehmet Reşat olmasa da e, diğer ittifak devletlerinin liderlerinin olduğu bir tip. Arkası iğneli. E, hemen devam edelim. Yine burada haç şeklinde bir tane daha var. bin dokuz yüz on dört on altı görüldüğü üzere God mit, un, e, mit uns yazıyor. Tanrı bizimle diyor. Hemen devam edelim. Burada e, bir tepkili bir e, ittifak rozeti var. Kahrolsun İtalyanlar diyor. E, yine Türk bayrağı var üzerinde. Hemen devam edelim. Burada değişik bir formda bir ittifak rozetimiz var. Şöyle bir modelimiz var. Türk bayrağı altta gözüküyor ve bin dokuz yüz on beş tarihli, tarihleri mevcut. Yine böyle kalkan şeklinde. Bu kalkanlar çok çıkıyor tabii ama ülkelerin, ittifak devletlerinin bazen yerleri farklı oluyor. Haliyle varyasyon oluyor. O yüzden her tipini toplamaya çalışıyorum. Görüldüğü üzere Türk bayrağı sağ alt tarafta. Yine kalkan şeklinde bakın. Bu da çok hoş. Hemen devam edelim. Bu sefer iğneli kalkan şeklinde ve Türk bayrağı altta. Sonuçta bu da bir varyasyon. Ee, diğer gösterdiklerimden farklı aslında. Bakın yine kalkan şeklinde iğneli ama bu sefer üst kısımlarının e, boğumları var. Farklı bir tip. Bunun minesi birazcık zarar görmüş. Aslında normalde bu şekilde toplamam ama bunu da daha önce hiç görmediğim için görünce edinmek istedim. Hemen devam edelim. Yine kalkan formunda ama bakın kenarlarında metal işlemeleri ve kılıçları var. E, çiçek dalları var. Haliyle bu da çok hoş ve nadir bir tip. Bunlar Avrupa tabii. Hemen şöyle ışıkta da göstermeye çalışıyorum. Şöyle ilginç bir modelimiz var. Şöyle dik Türk bayrağı altta. Oldukça güzel. Bunu bulmak için de bayağı uğraşmıştım. Daha doğrusu görüp almak için. Hemen sadece Türk bayrağının olduğu kalkan şeklinde yuvarlak bir rozetin üzerinde kalkan şekli, üzerinde Türk bayrağının olduğu değişik ve ender bir model var. Hemen devam edelim. Şöyle bir modelimiz var. Ops, pardon. Düşürdük.
Bakın bunlar Osmanlı tarafından e, basılan bence en güzellerinden biri bunlar. Donanma İttifak. Şu alt kısımları bakın böyle sallanabiliyor birbirinden bağımsız gibi. Yani şurasını taksanız iğnesine alt kısmı sallanabiliyor. O yüzden bu donanma ittifaklar e, çok hoş. E, bunun farklı bir varyasyonu bakın yeşil olan bir e, donanma ittifak var. Simit ve çapaların üzerinde. Etrafında hilal var. Bunun nadir olan aynısının mor renklisi var. Bu da bayağı nadir. Bunu ilk defa görüyorum ve görür görmez aldım. Yine gördüğünüz üzere Türk bayrağı var mineli. Hemen devam edelim. Bakın donanma ittifakın on dört ayar altını var. Bu da iğneli. Bu da çok hoş bir model. Bakar mısınız? Bunların her birini buldukça çok keyif alıyorsunuz. Ve hep böyle yenisini arıyorsunuz. Bayrak şeklinde bir ittifak rozeti. Hemen devam edelim. Bakın bu da çok hoş. İşlemeler, büyüklük, ülke bayrakları ve liderler harika bir şekilde resmedilmiş. Bakın bu hoşunuza gidebilir. Çünkü e, Türk bayrağının olduğu yerde bir kılıç var. Çok böyle asabi bir ittifak rozeti. Görüyorsunuz. bin dokuz yüz on dört on beş tarihleri de yazıyor. Arkası da bu şekilde. yüz yılı aşkın, yüz yıldan daha aşkın e, yaşlı parçalar bunlar ve harika gözüküyorlar. Bu da kalkan şeklinde. Diğer az önce gösterdiğim kalkan tiplerinden farklı bir model, bir varyasyon bu. O yüzden zaten elde ediyorum. Hep bunu alıyorum. Bakın burada bir e, ittifak rozeti var. Burada çok küçük de olsa aşağısında Türk bayrağı var. Hilal ve yıldız görüyorsunuz. O yüzden bu da aslında benim topladığım ittifak rozetlerinin hedefi içerisinde. Yine şöyle bayraklı bir model var. Bakın şu alt kısım şöyle sallanıyor. İğneli tabii ki bunlar. E tabii burada amaç e, Türk bayrağının olması. Bu çok önemli. Yine şöyle çok hoş, çok harika bir ittifak rozetimiz var. Devam edelim. Şöyle yuvarlak formda bir ittifak rozetimiz var. Görüldüğü üzere arkası iğneli. Hemen devam edelim. Şöyle bir modelimiz var. Görüyorsunuz. Ee, şunlar da aslında Müdafaa-i Milliye rozetleri, ittifak rozetleri denemez ama ee, bunları da çok hoşuma gittiği için elimde tutuyorum. Bu modeli var. Bunlar dört parça. Bende üç tanesi mevcut. Bunlar da harika olduğunu söyleyebilirim. Bakın şöyle. Şurada Türk bayrağı var. Orijinal bir parça. Hemen devam edelim. Bu da benim en sevdiklerimden. Bakar mısınız?
Ne kadar güzel. Bir de elimde üç parça minesiz olanlar var. Bunlar tabii benim hedeflerimin dışarısında ama yine de elimde tutuyorum. Burada İttifak Devleti ülkelerinin, devletli ülkelerinin liderleri var. Mehmet Reşat da burada göreceksiniz. Bakın sol taraftan ikinci gözüküyor. Franz Ferdinand da orada. Yine burada Galicia. Pardon, üçüncü Kolordu. Özür dilerim. Osmanlı askeri. Yine bir askere saldırdığı resmediliyor. Yine burada da bir ittifak rozeti. Sağ tarafta mine olmasa da Türk bayrağını görebileceksiniz. Bu da Birinci Dünya Savaşı'na ait. Ee, tüm rozetlerimi size göstermiş oldum. Yenileri çıktıkça alacağım. Sizin de elinizde varsa bana haber verebilirsiniz. Almak isterim bunların dışında varsa. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup beni takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Selamlar.